Muadil oyunlar sergiliyorlar. Burada tabii Kayseri galibiyeti var Alanya'nın.
Evet.
Kayseri maçından önce Hikmet Hoca'nın ifadeleri vardı. <laughs> Yeni nesil hocalar işte geriden oyun kurarlar vesaire vesaire.
Talihsiz olmuş.
Geriden oyun kurdular. Yeni nesil hocalar sizi evinizde yendiler. Şimdi Fenerbahçe'nin şöyle bir dezavantajı var.
Şimdi
İsmail Hoca üzerinde söylemiyorum. Bunu bir kenara bırakalım. Fenerbahçe bazen o kadar saçma puan kayıpları yaşıyor ki bak saçma diyorum. Şimdi şöyle Fenerbahçe'nin bir Sivas maçı vardı.
mesela hangi maç için?
Sivas'ın ne oynadığı belli. Ezberlemişiz. Rıza Hoca'nın Sivas'ı bunu oynar. Maç başladı. Maç oynandı. Bitti. Fenerbahçe kaybetti. Sivasspor o güne kadar ne oynuyorsa aynen oyunu oynadı. Kazandı. Şunu anladık biz. Fenerbahçe dersini çalışmamış. Şimdi oyunları belli. Rakiplerin bile ezberlediği formatta oynayan takıma karşı siz aynı şekilde pozisyon veriyorsanız, artık şablon dediğimiz ataklardan gol yiyorsanız dersinizi çalışmamışsınız demektir. Şimdi Alanya'nın da oyunu belli. Alanya bu oyunu oynayıp kazanırsa ihtimalleri söylüyorum. İsmail Hoca ve ekibi dersini çalışmamıştır ki bunu kabul etmem. Neler yaptıklarını, nasıl bir mesaj yaptıklarını çok iyi biliyorum. Futbolculara bunu anlatamamışlardır ya da futbolcular bunu anlamamıştır diyebilirim. Bu da bir ihtimal. Ama futbolcuların kim oldukları belli. Anlamama ihtimalleri yok. Uygulamada eksiklik çekilebilir. Ya da son ihtimal ki en düşük ihtimal bence Alanya her zamanki oyun şablonunu bu sefer daha yüksek tempoda daha kusursuz oynarsa olabilir. Çünkü sezon başından beri biliyoruz yani Alanya bunu oynuyor. Bu Alanyaspor.
Hatalar yapmazsa.
Futbol hatalar oyunudur. İşte şey diyoruz ya, kaleci yanlış yerde durdu. İşte kaleci yanlış yerde durduğu için o vuruş yapan adam da o noktaya vurdu.
Bütün maçlar 0-0 biter yani.
Futbol hatalar oyunu. Tabii.
Hata herkes kusursuz oynasa.
Göztepe maçını izledik. Göztepe savunmasının yaptığı hatalar olacak iş mi kardeşim diyorsunuz. Mesela Soner'in Cornelius'a verdiği bir pas var. Atak başlatan pas. Topu atıyor. Top Cornelius'a gidiyor. Soner bakıyor. Cornelius topla buluştuktan sonra Soner koşu yapmayı akıl ediyor. Sonrasında yine kademeye girip pozisyonu uzaklaştıran da oydu ama hata bunlar. Fakat Alanyaspor'un ezberi bu. Fenerbahçe buna karşı nasıl bir reaksiyon gösterecek? Bir de Trabzon maçındaki Fenerbahçe'yi mi izleyeceğiz? Yoksa yine savruk, bireyselliğe dayalı bir Fenerbahçe mi izleyeceğiz?
Bir ritim yakalarsa bir de çok önemli. Trabzonspor maçı, Alanya maçı, ondan sonra Konya ile oynayacak.
Alanya, Konya bakın.
Öncesindeki 3 maçı da kazandı Fenerbahçe değil mi?
Bak.
Evet.
Evet. Ya şöyle bak, ben ona 7 maçlık bir seri diyordum.
Trabzonspor maçından önce.
Başakşehir'le başlayıp Konya ile biten. Sezonun ilk yarısında buradan 3 galibiyet 4 mağlubiyetle ayrılmıştı. Yine o aynı 3 maçı kazanmıştı. Burada dengeyi bozan Trabzonspor maçı oldu. Ve oradaki futbol, oradaki mücadele umut verdi.
Evet.
Ve oynayacağınız takımlar Alanya ve Konya sizin esas rakipleriniz. Bu ikincilik için orayı zorlayacağınız rakiplerle oynayacaksınız. Burada Trabzon maçının verdiği moralle ya üstüne koyarak devam edeceksiniz ya da Alanya'da tökezlerseniz devamı da olumsuz gelebilir.
Fenerbahçe futbolcusu şunun da farkında olması lazım. Lig ikinciliği tabii ki önemli ama aynı zamanda bu kalan 10 hafta şuna karar verecek. Fenerbahçe camiası, yönetimi, belki yeni gelecek teknik adam.
Kim kalsın, kim gitsin?
Evet.
Şimdi bu 10 hafta sen önümüzdeki seneye ne taşıyabiliyorsunu da görecek Fenerbahçe. İşte genç oyunculardan tut, kadroda tutulacak oyunculara kadar.
Tabii ki.
Şimdi Crespo çok üst düzey bir oyuncu mu? Asla değil. Ama niye öne çıkıyor? Çünkü adam emek koyuyor, mücadele koyuyor ortaya. Yani bir atıyorum o bölgede oynayan Appiah değil, Johnson değil. Ama adam sahaya koyduğu mücadele emekle sıyrılıyor diğer arkadaşlarından. O yüzden şimdi bunu bilecek futbolcu. Seneye bir takım kurulacak, gelenler gidenler olacak. Ben kendimi seneye taşıyabilir miyim bu kadroda? Bunun da farkında olması lazım.
Kalanlar aslında, kalanlar kalacaklar 3 aşağı 5 yukarı belli de bu saatten sonra gidecekler safından kalacaklar safına geçebilecekler.
Evet, evet.
Mesela atıyorum Rossi. Şimdi Rossi normalde opsiyonunun kullanılması planlanmıyor Rossi'nin.
Evet.
Ama Rossi kalan 10 maçta atıyorum 6 gol 4 asistle oynadı. Kritik puan.
Hiç öyle ama bir anda performans yükselen bir oyuncu var mı Fenerbahçe?
Ya hayır atıyorum diyorum işte, atıyorum, varsayım, hayal kuruyoruz.
Çok zor yani, o kolay değil, evet.
Berisha bugüne kadar saç baş yoldurdu. Yani avantajlıyım tabii, yolacak bir saçım yok. Ama hani bundan sonra ne yapacaklar? Mesela Serdar Dursun. Belki de golcüler arasında en çok burun kıvrılan adamdı ama 9 golü var Serdar.
Yine en iyisi yani.
Valencia'dan sonra, yani ki Valencia iki kulvarda bu başarıyı sergiledi.
Ama yine değil mesela. Şöyle düşün, Serdar Dursun'u seneye forvetim, Fenerbahçe'nin forveti diye yola çıkar mısın?
Fenerbahçe'nin forvetliğe yola çıkmazsın. Sadece şunu yaparsın.
Tamamlayıcı golcü yapabilirsin belki.
Yerli kontenjanında olduğunu düşünerek
Ha, evet, evet, evet.
Tutulabilir.
tutulabilir.
Ve şimdi atıyorum Batshuayi. Kalan 10 hafta 9 gol daha attı. Aboubakar'a geçmiş oluyor değil mi gol sayısında?
Evet.
Şimdi Beşiktaş bir 3 milyon euro daha verip bir sene daha kiralar mı Batshuayi bu saatten sonra 9-10 gol daha atsa?
Aynı etkiyi mi yapıyor?
Yani o yüzden gol ehemmiyeti dediğimiz şey önemli.
Zor. Tabii ki zor. Yani şunu da kabul etmiyorum mesela.
Evet, yani o kırılma haftalarında
Yani şampiyonluk iddian devam ederken başka,
İstatistiklere bakıyoruz.
tabii. Hayır.
iddian kaybolduktan sonra.
Şu da var mesela. Bir de golleri şöyle okuyoruz mesela. Efendim adam 15 gol attı.
İki tane adam düşün. İkisi de 15 gol atmış. Ama bir tanesi bu 15 golü atıyorum 5 maça sığdırmış. Öbürü 15 maçta 15 gol atmış. Bu <clears throat> 15 maçta 15 gol atmak daha kıymetli. Bir de o golleri kime attın?
Tabii.
Ve o goller bize ne getirdi?
Tabii.
Atıyorum 3-0 olan bir maçta bir tane gol atmışsın. Maç 3-1 bitmiş, yenilmişsin. Pek bir getirisi yok. Ama 1-0 olan bir maçta 90 artıda gol atmışsın, puan getirmişsin. Ya da 1-0'la 3 puan getirmişsin.
Kimse unutmaz onu.
Yani onlar başka hikayeler.
Tabii.
Dolayısıyla Aboubakar Batshuayi üzerinden kıyas yaparsak Batshuayi bile der ki baba gel sen oyna ben gideyim.
Tabii. Ya şimdi Kadıköy deplasmanında 2 tane golü var Aboubakar'ın. Kırılma maçlarındadır. Sezonda şampiyonluğun startının verildiği maçlardan biridir o. Bir de işte Altay maçında penaltıdan attığım bir gol vardı. Tabii ki hepsi kıymetlidir ama şimdi biri 26. haftadayla işte tam sezonun şeklinin belirleneceği 13, 14, 15. haftada yaptığın riskli maçlarda yaptığın goller aynı şeyler değil.
Şey gibi düşün işte, golcü alıyorsun 5-3 atıyorum, 5-3 değil de 5-1 yendiğin takımın maçında bir tane golü attı.
Hat-trick yaptı. Ha.
Hani bir tane golü atıyor mesela, yani ne yapayım öyle golcüyü diyorsun.
Ha. Tabii, tabii doğru.
Bir de şu var. Büyük takım golcüsü bu tür sohbetlerin içine düşmeyecek. Yani bir büyük takım golcüsünü acaba diye konuşmaya başlıyorsan o geçmiş olsundur.
Evet evet.
Tabii tabii.
Geçmiş olsun yani.
Geçen hafta bunun üzerine bir yazı yazdım. İstanbul'un üç büyüğü sırf bu yüzden hocaları değiştirmek zorunda kaldı ya. Şimdi Beşiktaş kötü mü oynuyor? Bakalım serüvene. En azından Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş kıyasında Beşiktaş'ın oyunu bence ikisinin de önünde.
Ne oynadığı daha belli.
Evet. Peki niye? Peki Türkiye Kupası'ndan elendi Kayserispor'a karşı. Müthiş bir oyun oynadı. Müthiş demeyeyim de çok iyi bir oyun oynadı mesela.
Fenerbahçe de
Ha, çok iyi
Batshuayi.
Kayserispor elendi.
bir oyun oynadı. Şimdi elendin.
Evet.
Şimdi içeri atamadığın zaman oraya kimsenin yapacağı bir şey yok.
Evet.
Hocalar görev bırakmak zorunda kalıyor. O yüzden golcü dediğin şey hep söylüyorum, 10 lira bütçem mi var? 7 lirasını bütçe. Öbür 3 lirayla da arkada takım kurar. Yani önce golcü ve hiç soru işareti bırakmayacak bir golcü.
Önce golcü.
Hayır şöyle bir şey var bir de şimdi. Ghezzal'a bakıyorsun. Ya arkadaş ben geçen sene bu topları atıyordum.
Gol oluyordu.
Bana asist yazıyorlardı ya.
18 asist yazıyordu. <laughs> Şimdi 3 asist yazmış yani. 4 asist yazmış atıyorum.
Benim de istatistiklerim
Ghezzal'ı da suçlayamıyorsun.
Tabii.
Adam atıyor yani.
Abi yani.
benim de istatistiğimi aşağı çekiyorsun. Takımın moralini aşağı çekiyorsun. Ya arkadaş 7 metre o kale ya. 7 küsür ya. Gözünü seveyim. Her seferinde nereden buluyorsun o toplam 70 santim eni olan kaleciyi?
Ya bazen öyle oluyor işte. Böyle kariyerinde böyle golcüler, gol konusunda şanssız santrforlar var.
Ama bak Batshuayi Premier Lig'deyken de izle. Bu yani Batshuayi bu.
Evet evet.
Chelsea
Hani orada vuruyordu da burada atamıyordu.
Yoksa gelmezdi zaten.
Evet.
hiç satmıyor dikkat ederseniz. Hep kiralıyor. Acaba olur mu umuduyla ama olmuyor yani adam.
Olmuyor.